Şimdi bugün pasifle dair arkadaşlar aslında pasif bitti. Son konumuz olan causatives ile dersimizi noktalayacağız. Causatives arkadaşlar ettirgen yapı. Şuraya yeşille yazdığım, yeşil içinde yazdığım yapıları ezbere bileceksiniz. üç dört tane yapı var açıkçası. Çok fazla yapı yok. Yani altı tane diyeyim daha doğrusu toplamda kural var. Kuralları bileceksiniz. Kuralları bildikten sonra işimiz çok rahat oluyor. Şimdi şuraya siyahla yazdığım aslında ifadelerin, yani bunların anlamlarının bizim için çok bir getirisi yok. Sınavda çok anlam sorulmuyor açıkçası. Sorarlarsa direkt kalıbı soruyorlar. O yüzden kalıbı benim yazdığım şekilde bu yeşil kutunun içinde ne yazıyor mesela? Let somebody do something. Bunu böyle öğreneceğiz. Let somebody do something. Nasıl, ne demek hocam? Şimdi bakın causative ettirgen yapı. İşi başkasına yaptırma, başkasının yapmasına müsaade etme. Bu tür işleri biz causative ile anlatacağız. Ne yapacağız? Let biliyorsunuz ki birinin bir şey yapmasına müsaade etmek demek. Let somebody do something. Direkt bu kalıpla kullanılıyor. Bakın birinin dedim değil mi? İşte bu biri araya, şuraya giriyor. Ne yapmasına işte bir şey dedim bak. Bir şey buraya giriyor. Do da fiil de yalın halde giriyor. Demek ki let'ten sonra fiil gelirse yalın geliyor. Bakın. My father lets me. Bak, babam bana, bana ne yapmama? Dışarı çıkmama, geceleri dışarı çıkmama müsaade ediyor. Bakın gördüğünüz gibi fiil ne yapmış? Go out. Yani fiil yalın devam etmiş. He doesn't let me stay online for so long. Bak bana müsaade etmiyor. Let somebody yine fiil yalın halde bak. Yani let somebody do something kalıbını ezberleyeceğiz. Let'ten sonra bir fiil geliyorsa birine bir şey müsaade edeceğiz diyorsak do ile yani yalın birinci haliyle kullanacağız. Fiil neyle devam ediyormuş? Birinci haliyle devam ediyormuş. Bakın dikkat edelim. Letting pasifi yok. Yani letting pasifini allow to ile yapıyoruz. Allowed yani allow ile yapıyoruz. I am not allowed. Bana müsaade edilmiyor demek. Bakın değil mi? Babam bana müsaade ediyor demiştim. He, he let me demiştim. Ama müsaade edilmiyor diyeceksem. Yani pasif yapacaksam I am not allowed. Az önce söylediğim bir kural vardı. İngilizce'de eğer birinci fiil pasif ise bundan sonra gelen bütün fiiller to ile devam eder demiştim. Hatırlıyorsunuzdur. O zaman demek ki allow to'yu ne yapacağız? To artı fiilin birinci haliyle devam edecek. Yani allow da neyle devam ediyormuş? Pasif kullanılıyor. Pasif kullanıldığında özellikle to ile devam ediyor. Normalde to ile devam ediyor. Bunu unutmayalım. E, I am not allowed to go out at night. Geceleri dışarı çıkmama müsaade edilmiyor. İsterseniz buraya by my father diyebilirsiniz sonuna. Babam tarafından. Gelelim make'e. Arkadaşlar make somebody do something. Bakın make'ten sonra eğer bu kural yani bu kalıp gelirse fiil yalın geliyormuş aktiflerinde. Zorlama anlamı vardır birazcık. Bunu da unutmayalım. Bakın his mother, annesi made. Asım Buğra. Bakın somebody buraya girmiş gördüğünüz gibi.
Annesi Asım buraya ne yaptı? Collect. Fiilin birinci hali bak. His toys. Oyuncaklarını toplattı. Biraz zorlama içeriyor gördüğünüz gibi. Oyuncaklarını ne yaptı? Toplattı. Make somebody do something. Aynı şekilde yine buraya da dikkat çekiyorum bakın. Eğer bunu pasif yaparsak, Asım Buğra was made dersek, İngilizce'de bütün pasiflerden sonra neydi? To artı verb one ile devam edecek bunu. Unutmayalım. İkisi aynı anlam. Asım Buğra was made to collect his toys. Asım Buğra'ya ne yapıldı? Oyuncakları toplattırıldı. Yani ettirgen yapıya biraz daha e, uzak e, bunlar tabii ki ama biraz sonra yavaş yavaş giriyoruz. Bunlar da önemli kalıplar diyorum. Şimdi gelelim bakın işi başkasına yaptırmada özellikle bunları kullanacağız. Özellikle şu ikisini çok sık kullanacağız. İşi başkasına yaptırıyorsanız have somebody do something, bakın have gelirse do ile aynı cümleyi git get'le yaz. Get somebody olduğunda to do ile devam ediyor arkadaşlar. Ne demek? Bakın I will have the mechanic. Bakın have somebody. İşi kime yaptıracağını buraya koyuyorsun işte. Kime yaptıracakmışım? Tamirciye. Ne yaptıracağım? Repair my car. Bak arabamı tamir ettireceğim. Araya da fiil mutlaka birinci haliyle. Demek ki have kalıbıyla eğer birine bir şey yaptıracaksan mutlaka ne yapıyormuşuz? Araya somebody girdiğinde fiil birinci haliyle geliyor. Eğer aynı cümleyi sen get'le yazarsan, bak şöyle yazarsan I will get deseydin. Bu sefer get the mechanic repair değil de ne diyecektik? To repair my car diyecektik. Yani get olunca da neyle devam edecek? To artı verb one'la. Biraz tabii işin içinde ikna etme var. Bakın I will get the mechanic. Yani I will have the mechanic deyince repair diyoruz. Fiil birinci haliyle. Get the mechanic deyince to repair diyoruz. Bakın başka örnekler. I will get my brother to help me with my homework. Kardeşime ne yaptıracağım? Bak somebody girdi. İşi kime yaptıracağım burada? Get olduğu için to help me dedim. Eğer burada I will have my brother deseydi help olurdu. Yani bu şekilde değerlendirecek. I will get, şey he will get his father to pay for the demiş. Bakın babasına ne yaptıracak? Zararı ödettirecek. To verb one'la devam ediyor. O zaman get de ne ile devam ediyormuş? To verb one'la devam ediyor. Bunu unutmayın. Diğerleri verb one'dı. Diğerleri verb one'dı. Bu birazcık to verb one'la devam ediyor. Peki araya bu somebody girerse. Son kural ise arkadaşlar araya somebody değil de ya something girerse. Yani arabayı tamirci değil de tamirciyi hiç söylemeden arabayı tamir ettireceğim derse. O zaman arkadaşlar have something done, get something done. Yani araya işi yaptırdığın kişi değil de neyi tamir ettirdiğin, neyi yaptırdığın giriyorsa, araya something giriyorsa <clears throat> fiilin üçüncü hali geliyor arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Yani araya eğer Neyi bir şey yaptırdığım giriyorsa, kişi değil de şey giriyorsa fiilin üçüncü halini kullanacağız diyoruz. Bakın I will have my car repaired. Arabamı ne yaptıracağım? Tamir ettireceğim. Az önceki mekanik girdiğinde ne yapmıştım? Repair my car demiştim. Ama car'ı ortaya alınca bu sefer ne yaptık? Car ortada bulunduğunda e, fiilin üçüncü halini. Bakın I will get my bike fixed. Bisikletimi tamir ettireceğim derken de fiilin üçüncü hali. Bu iki kalıp arasında hiçbir fark yok. Have something artı fiilin üçüncü hali, get something artı fiilin üçüncü hali arasında hiçbir fark yok. Sandra got her hair cut. Bak ne yaptı? Saçını kestirdi. Cut'ın bütün halleri fiilin üçüncü hali değil mi? Şey aynı. Bir, iki, üçüncü hali cut. Bakın diğer bir cümle. Doğan teacher is planning. Doğan Hoca planlıyor. Ne? To have. Bak have geldi. His new book. Yeni kitabını something girmiş. Published. Bastırmayı planlıyor. Bakın araya something girdiğinde gördüğünüz gibi fiilin üçüncü hali. He is going to. Ne yapacak o? Get it edited first. Bak get something artı done. Fiilin üçüncü hali. Önce ne yaptıracak? Edit ettirecek diye bakın gördüğünüz gibi araya girene göre karar vereceksiniz diyoruz. Şimdi gelelim causative'lerle ilgili bu alt tane kuralla ilgili birkaç tane örnek beraber bakalım. Bakın I will have, have, have. Şimdi have gördüğünde araya somebody mi girmiş, something mi girmiş? Buna karar vereceğim. The leak diyor. Sızıntı. Sızıntı arkadaşlar somebody değil, something'tir değil mi? Ne yaptıracağım? Sızıntıyı tamir ettireceğim diyeceğiz. Ne yaparız o zaman Defne? Sence araya something girdiğine göre ne gelecek? Fix fiilini nasıl koyacağız buraya?
Bence üçüncü haliyle fix, e,
Aynen araya something giriyorsa çok güzel. Direkt fiilin üçüncü hali. Eğer araya somebody girseydi, bak ikincide de somebody girmiş. İstersen ona da bakabilirsin beraber. Araya ne girmiş bakın bu. I have had my tailor. Terzime diyor. Terzi somebody'dir. Ne yaptıracağım? Elbiseyi en güzel, en iyi elbiseyi yaptıracağım diyor. Bu sefer araya somebody girdiğinde have'de nasıl kullanıyorduk? Make'i nasıl getireceğiz sence Defne?
to make.
Bak have olunca direkt yalın.
Anladım, make sadece.
Aynen make. Eğer aynı cümle get olsaydı dediğin doğruydu. To make koyar. Kalıp direkt bunlar. Yani direkt kalıp ifadeler arkadaşlar. Tamam. Araya somebody girdiğinde fiil yalın. Araya something girdiğinde fiil üçüncü hali kural have için. Tamam. Gelelim bu sefer get'e. Bak burayı da Fatma bize yap versin çok rahat. Bak Fatma zaten birinciye ne girmiş araya? I've got my friend. Arkadaş somebody değil mi? Arkadaşıma ne yaptıracağım? Bir e-mail yazdıracağım benim için diyor. Şimdi bak araya somebody girdiğinde get'te. E have'de somebody girdiğinde yalındı. Get'te ne alıyordu? Fiil.
Üçüncü
Yani write'ı buraya nasıl getireceğiz? Get, get olduğunda get somebody neydi kalıp? Get somebody to do something'ti.
To.
O zaman burada write'da nasıl gelecek otomatik olarak? I got my friend ne diyeceğiz?
Right.
To
Right.
write. Bak, get olduğunda to'lu getiriyorsun. Çok rahat. Araya eğer somebody girdiyse. Bakın araya şu şekilde something girerse, yani he got his wallet. Cüzdanı ne yaptı? Çaldırdı dediğimde something girerse fiilin üçüncü hali. Yani steal fiilini ne yapacaksınız o zaman? Stolen şeklinde yapacaksınız. Burayı anladık mı arkadaşlar? Yani araya ne girmiş ona bakacaksınız. Bu tür fiiller varsa bak let, make, işte have, get bunlar varsa özellikle have ve get'te araya somebody mi girmiş yoksa something mi girmiş? Buna karar vereceksiniz. E let için zaten çok basitti. Let somebody do something'ti değil mi? Bakın let somebody zaten bir tane kuralı var. O zaman ne diyecek? Direkt join. My, my mother didn't let me join the birthday party of one of, one of my best friends. En iyi arkadaşım doğum günü partisine katılmama müsaade etmedi. Bak, let somebody do something her zaman bizim kuralımız. Bunu unutmayın. Let somebody do something. Olumlu da olsa olumsuz olsa. Aşağıdakine bakalım. Bu sefer let'in pasif hali. E, she wasn't allowed. Bakın müsaade edilmiyor. E zaten biz şunu demiştik. İngilizce'de tüm pasiflerden sonra eğer bir fiil gelirse to artı verb one'la devam edecekti. E continue nasıl yapacağız o zaman? To continue her university education abroad. Onun üniversite eğitimine yurt dışında devam etmesine müsaade edilmedi. So she became really sad. Bu yüzden de ne yaptı? Çok üzüldü diyoruz. Arkadaşlar causative'ler bunlar. altı tane kural var. altı tane kural ezbere bileceğiz. Let somebody do something. Make somebody do something. Bak fiiller hep birinci hali. Have somebody do something. Hep bak bunların üçü de birinci haliyle. Ama get olursa get somebody to do something diyoruz. Eğer araya something'ler gelirse iki tane kural var. Have something ya da get something olduğunda done diyoruz. Yani fiilin direkt üçüncü halini yapıştırıyoruz diyoruz. Causative'ler kısaca size böyle bir örnek olsun. Şimdi son iki üç tane pasif sorusunun çözümüyle size nasıl çözeceğinizi anlatarak dersi noktalayacağım. Şimdi arkadaşlar pasif sorusu gördüğünüzde, yani her soruya daha doğrusu pasif sorusu demeyeyim, bir tense modal sorusu gördüğünüzde bakın bu bir soruya baktığımda şöyle tense sorusu gibi geliyor ilk önce. Gördüğünde aklına artık aktif geldiği gibi pasif de gelecek. Özellikle işin içinde bakın şöyle be artı fiilin üçüncü halleri varsa. O zaman aklınıza mutlaka ne yapacak? Pasiflerde gelecek diyoruz. Bakın hatta şurada da var. Have been artı fiilin üçüncü hali. Bunlar hep bakın pasif altını çizdiğim yerler. Diğerleri zaten aktif. Şimdi bak the students.
Öğrenciler. Ask ne demek? Sormak. Öğrenciler soruyor mu yoksa öğrencilere mi soruluyor? To write a summary. Zaten bakın ne diyor? Bir özet yazmaları öğrencilere sorulur değil mi? İstenir öğrencilerden. O zaman bakın ne yapacağız arkadaşlar? Burayı pasif değil mi? Pasif yapacağız. E bakın o zaman zaten ilk tarafın pasif olduğu şu değil, bu değil, bu da değil. C ve E var. Şimdi have been asked daha yenilerde soruldu demek. Were asked da geçmişte soruldu demek. Ne yapmaları? Approximately two hundred fifty words. Yani iki yüz elli kelimelik bir şey. Özet yazmaları soruldu. Ne yapıldıktan sonra? Hikaye okuduktan sonra. Biz ne diyoruz? After zaman bağlacıdır. Zaman bağlaçlarından sonra will gelmezdi hatırlayın. E zaten bakın ne yapacağız? Hikayeyi okuduktan sonra direkt ikisi de geçmişe geçmiş uyumlu da bakın. Her yönden kontrol ettim. Hem aktif pasif kontrol yaptım. Hem zaman bağlacı kontrolü yaptım. Past'ta past olduğu için after'a uydu. Zaman bağlacına uydu. E bu daha geçmiş olduğu için önce okuyacaklar sonra özet çıkaracaklar. E soruldu dedik, pasif yaptık. Bakın aktif pasif bütün sorgulamaları yapmış olduk. Gelelim ikinci örnek. İkinci örneğimizde only a small number of survivors. Sadece çok az bir survivor, hayatta kalan kişi, rescue kurtarmak. E arkadaşlar kendi kendilerini kurtaracak hali yok bunların. Bir de şuraya zaten ne demiş bakın. By the emergency services. Acil servisler tarafından ne yapıldı? Kurtarıldı diyeceğiz. Bakın burası pasif olacak. Pasif olmayan şıkları siliyorum. Şunlar pasif değil. Çünkü bizim pasif demek be artı fiilin üçüncü hali demek. Bakın hepsinde be artı fiilin üçüncü hali var. Yani şu Denizli ve Edirne bizim kesinlikle cevap değil. İkinci taraflarına bakmıyorum bile. Şimdi bakın were rescued dersem geçmişte kurtarıldı. Ya, ha bir de şurada bakın so far varmış. So far. E so far varsa zaten neydi? So far present perfect tense'in kalıbıydı. Bakın present perfect tense olan bir tek şu var. Peki ikinci tarafını kontrol edelim. Şu ana kadar ne yapıldı? Çok az bir kişi kurtarıldı. Since the building. Çünkü bina ne yaptı? Çöktü deriz. Aktif şey yapı. E geçmişte veya bina geçmişte çöktüğü için şu ana kadar çok az kişi kurtarıldı diyoruz. Veya bina çöktüğünden beri çok az kişi kurtarıldı diyebiliriz şu ana kadar diyebilirsiniz. Bakın her türlü bina çökmesi aktif ama kurtarılma pasif ve so far olduğu için present perfect. Bakın gelelim sıradaki sorumuz. Benim cüzdanım ne oldu? Kendi kendini çalacak değil. Steal çalmak demek. Çalındı diyeceğiz. Yani pasif yapacağız. Bakın aktif olan şıkları sondan başlara geliyorum. Şu aktif, şu da aktif. Yani Denizli ile Edirne aktif. Will be stolen dersem çalınacak. Cüzdanım çalınacak olmaz zaten de. O olsun hadi.
Should have stolen da bu arada bakın şurası da aktif. Be yok çünkü. Be artı bize ne lazım? Bir şeye pasif diyebilmek için be artı fiilin üçüncü hali lazım. E yok. Bu şey B, D, E de yok. O zaman ya A ya C. Ya çalınacak demez kimse. Muhtemelen A şıkkıdır cevap. Bakalım, deneyelim. While'dan sonra da fiil continuous hatırlayalım. Bak, while I was waiting ve zaman bağlacıydı. Zaman uyumu lazımdı. İki tarafında past olması lazımdı. İki tarafta past. E o zaman while I was waiting for the train, ben treni beklerken muhtemelen ne oldu? Bak, must have neydi? Geçmişe yönelik kesin tahmindi. Benim cüzdanım treni beklerken ne oldu? İstasyonda kesin çalındı. Gelelim son soru bakın. Yani bütün tense modal sorularında size tavsiyem, bütün tense modal sorularında lütfen aktif pasif sorgulaması yapın. Özellikle be artı fiilin üçüncü halini seçeneklerden birinde görüyorsan. Bakın gördüm. Hemen o zaman sorgulayacağız aktif pasif. The best oranges. En iyi portakallar. Produce yetiştirmek. Arkadaşlar portakal kendi kendini yetiştiremez. Yetiştirilir. Pasif yani. E ilk tarafın pasif oldu. Bakalım seçeneklere. Bakın bu pasif değil. Bir tek A var herhalde. Bu da pasif değil. Bu da değil. Bu da değil. Çünkü be artı fiilin üçüncü hali lazım. Bakın hiçbirinde yok. E o zaman cevap muhtemelen Adana bakın. Portakallar nerede yetiştirilir? Near the Mediterranean Sea. Akdeniz'in yanında. Ve onlar bak yıllardır for centuries. E zaten şu kalıbı da görüyorsun perfect olacak present perfect. O da aynı. Yıllardır orada yetiştirilir. Bak ikinci tarafta pasif. Demek ki bakın doğru cevap bizim Adana diyeceğiz. Evet. Pasifle ilgili size tavsiyem her gördüğün yani en azından sorularda be artı fiilin üçüncü halini görüyorsan lütfen pasif sorgulaması yap. Önce pasiflerin gerekirse altını çiz. Modal ve tense sorusu bile olsa pasiflerin altını çiz. Ve şu soruyu sor. Portakal yetişir mi? Yoksa yetiştirilir mi? Yani kendi kendini yetiştiremeyeceği için bu diyeceksin ki pasif. O zaman bakın doğru cevabı çok rahat gideceksiniz diyorum. Pasifle ilgili anlatılması gereken bütün noktalar, çözülmesi gereken noktalar bunlar. Zaten çok uzun bir konu değil. Tense ile modal'ın devamı. İyi bir tense ve modal bilgisiyle pasif bilgisini birleştirirseniz de İngilizce'de neredeyse bütün cümleleri anlarsınız diyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum gençler.